Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâlallahu Teala fi kitabil kerim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne keferu ve saddu an sebîlillâhi adalle a'mâlehum vellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve âmenû bimâ nuzile alâ Muhammedin ve huvel hakku min rabbihim keffere anhum seyyiâtihim ve aslaha bâlehum. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, İlmihal derslerimizde bugün oruçla ilgili oruçluya mekruh olup olmayan şeyler konusuna geldik. Biliyorsunuz ki oruç Cenab-ı Hakk'ın bizlere farz kıldığı İslam'ın, dinimizin temel şartlarından, farzlarından birisidir. Allah rızası için bütün ibadetler gibi Allah rızası için yapılır. Allah rızası için bazı zorluklara katlanmak gerekir ki Allah'ımız Celle Celaluhu razı olduğu kullarına dahil buyuracağı cennetlere biz de dahil olalım, cennetlere girelim. Onun için büyük bir İslam aliminin dediği gibi cennet ucuz değildir. Bu nedenle bazı zorluklara, bazı ödemelere, bazı fedakarlıklara, ibadet adına bazı imtihanlara, meşakkatlere katlanmak gerekiyor. Bunlardan birisi de oruçlu insanın oruçlu olduğundan dolayı normal zamanda yapabileceği şeyleri yapmaması hususundadır. Oruçlu kimse için su ile ıslatılmış misvak ve fırça kullanması İmam-ı Yusuf'a göre, İmam-ı Azam'ın talebesi biliyorsunuz, mekruhtur. İmam-ı Azam ile İmam Muhammed'e göre ise oruçlunun su ile ıslatılmış misvak veya fırça kullanmasında hiçbir kerahat mahsur yoktur. Oruçlu iken diş macunu sürülüp fırça kullanmakta ise mutlak manada kerahat vardır, sakınılması gerekir. Yani fırça kullanılacaksa, ki kullanılabilir, macunsuz olarak kullanılması gerekir. Zaten diş macunlarının diş sağlığı açısından ve dişin bir takım giderilmesi gereken şeylerin giderilmesi açısından çok fazla faydalı olduğu da söylenmiyor. Hatta bazı diş hekimlerinden bizzat duyduğuma göre hiç bir macun kullanmadan diş fırçası kullanmak daha doğru, daha karlı, daha sağlıklıdır diyorlar. Onun için hasreten Ramazan'da diş fırçası kullanacak olan kardeşlerimiz oruçluyken o fırçayı macun sürmeden doğrudan suya tutarak o şekilde kullanmaları daha doğrudur. İki, oruçlu kimsenin bir şeyin tadına bakması mekruhtur. Ancak kocası çok titiz ve huysuz olan kadınlar boğazlarına kaçırmamak şartı ile pişirdikleri yemeğin tadına, tuzuna bakabilirler. Üç, oruçlu kimsenin abdest alırken ağzına burnuna su almakta mübalağa göstermesi, mesela ağzını suyla doldurup bu suyu ağzında fazla tutması da mekruhtur. Evet, önemli bir şeye geldik, sakız meselesine. Sakız çiğnemek mekruh. Sakız çiğnemenin sadece mekruh olup orucu bozmaması için şu şartların bulunması gerekir. Yani sakız çiğnemek mekruh ama bazı insanlarda böyle bir alışkanlık var. Ben sakız çiğnemeden duramam veya şunun için çiğniyorum diyor. Peki kardeşim, oruçluyken sakız çiğneyeceksen senin sakızında şu özellikler bulunması gerekiyor. Bir, ağız yaşlığıyla sakızdan mideye tatlılık vesaire gibi bir şeyin gitmemesi gerekir. İki, sakızın önceden çiğnenmiş beyaz sakız olması gerekir. Yani renkli, tatlı ve imalatındaki tadı üzerinde olan bir sakız değil. Kişinin kendisinin çiğnediği sakızı saklayıp muhafaza edip daha sonra oruçluyken o beyaz sakızı, hiçbir tadı ve lezzeti olmayan sakızı çiğnemesi mekruh olmakla birlikte caizdir. Orucu bozmaz. Üç, sakızın ağızda eriyip dağılır cinsten olmaması gerekir. Çünkü dağılsa, parçalansa o parçalar yutulur veya dişlerin, damağın, dilin bir kenarında kalarak sonradan yutulma ihtimali vardır. Onun için e, çiğnenilecek olan sakızın dağılan, parçalanan cinsten değil de tabir yerinde ise sağlam sakız olması gerekir. Bu şartları taşımayan sakızlar orucu bozarlar. Görüyorsunuz bir hayli şart var. Böyle riskli olan bir şeyi böyle sırf keyif için veya alışkanlıktan dolayı kullanmak, sakız çiğnemek oruçlu bir insanın yapacağı bir davranış değildir. Madem ki oruç bizi cennete yükselecek ibadetlerimizden birisidir. Cenneti kazanma adına oruç ibadetinin zorluğuna katlanıp sakız çiğneme gibi adetlerimizi muhakkaten terk etmemiz bizi cennete inşallah rıza ilahiye bir adım daha yaklaştıracaktır. Beş, oruçlunun kan aldırması, oruçluyu orucunu tutamayacak kadar zayıf düşürecekse mekruhtur. Böyle bir durum söz konusu değilse oruçlunun kan aldırması caizdir. Ama kendisinin direncini kaybettirmeyecek, zayıf düşürmeyecek, yatağa düşürmeyecek, ya işte neden bu orucu bugün tuttum gibi, tutuyorum gibi bir takım hayıflanmaları neden olmayacak şekilde, yani dinçse, sağlamsa, kan aldırmakta herhangi bir sarsıntı geçirmeyecekse onun kan aldırmasında bir mahsur yok. Altı, Ramazan-ı Şerif'te serinlemek maksadıyla ağza buruna su almak veya soğuk suyla yıkanmak İmam-ı Azam'a göre mekruhtur. İmam-ı Yusuf'a göre bunda hiçbir kerahat yoktur. Evet, o zaman bu işin ortası ne? Yani serinlemek için değil, Müslüman normal abdest alacak veya gusül abdesti alacak. Zaten otomatik olarak tabiri caizse serinleyecek, hem de ibadetini abdest ve gusül ibadetini de yapmış olacak. Hem de orucunu sakatlamadan, mekruh duruma düşmeden Tutmaya devam edecek. Yedi, nefsine güvenemeyen kimsenin hanımını veya kocasını öpüp okşaması da mekruhtur. Zira vücudundan meni gelerek orucun bozulma ihtimali vardır. Fahiş olmamak ve kendinden emin bulunmak şartıyla hanımını veya beyini öpüp kucaklamakta kerahat yoktur demişler ama e, risk var onun için. Madem Allah için katlanıyoruz, nefsimizin bu isteklerine de fren koyup cenneti düşünerek, ebedi güzellikleri, nimetleri, ebedi beraberlikleri düşünerek geçici beraberliklere ambargo koymak, sınır getirmek, tahdit getirmek akıllı, inançlı ve nefsine hakim müminin işi olmalı. Sekiz, karı kocanın çıplak halde birbirleriyle sarılmaları nefislerinden emin bile olsalar mekruhtur. Buna fahiş mübaşeret denir ki zaten bizim oruç tutan kardeşlerimiz, karı kocalar, müminler böyle bir yola tevessül etmezler. Dokuz, erkeğin hanımının dudaklarından veya hanımın erkek kocasının dudaklarının emmesi de mekruhtur. On, tükrüğünü ağzında biriktirip yutmak da mekruhtur. Bu da orucun önemli mekruhlarından birisidir. Oruçlu kimselerin gül ve misk gibi bir şeyi koklaması mekruh değildir. Koku sürünmesi mekruh değildir. Oruca niyetli kimsenin cünüp olarak imsak vaktine girmesi orucuna zarar vermez. Yani imsaktan sonra boy abdestini, gusül abdestini alması orucuna zarar vermez. Fakat geceden yıkanmak mümkün ise, imkanı varsa, zamanı varsa, banyo, gusül abdesti alacağı yer müsaitse o takdirde yıkanmadan sabahlamak kerahatinden tamamıyla uzak da değildir. Onun için yıkanmak daha doğru bir yoldur. Ondan sonra imsak vakti zaten gelmiş olur. Değerli kardeşlerim, görüyorsunuz dinimiz hakikaten insan fıtratına uygun, en son ve en mükemmel dindir. İnsanların bir takım ihtiyaçlarını ve nefislerin bir takım isteklerini mezhep imamlarımız göz önüne getirerek doğru olan davranışların net çizgilerini çizmişler. Mümine yakışan şey de imtihan dünyasında, ibadet dünyasında, ahiret adına ticaret dünyasında nasıl ticaretin bir takım kuralları varsa kazanmak için, nasıl ibadetin bir takım mesela namazın farzları, sünnetleri, mekruhları varsa o namazın kabul olması açısından bunlara dikkat etmek gerekiyorsa aynen öyle de orucun da farzları var, sünnetleri var ve bir de anlattığımız gibi mekruhları var. Sağlam ve mükemmel bir oruç tutup ecrini Rabbimizden alma adına mekruhlardan dahi mekruh bile olsa, yani orucu bozmasa bile kaçınmak evladır. Ne demişti kutsi hadiste Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hak'tan naklen? Kulumun yaptığı bütün ibadetler kendisi içindir, oruç benim içindir.
Kulumun yaptığı oruç ibadetinin karşılığını ben vereceğim diyordu Rabbimiz. O büyük mükafata nail olmak için nefsimizi dizginlememiz lazım. Cenab-ı Hak nefsine söz geçirenlerden eylesin, nefsinin esiri olanlardan eylemesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.